aslında e, 25 yıl önce Erdoğan'ın çıkışını andıran bir çıkış. Erdoğan da İslamcı bir hareketin arkasından geliyordu ama e, refahlı olmayanlardan da oy alabilecek bir takım potansiyellere sahipti. Bir takım yeteneklere sahipti, bir takım özelliklere sahipti. Bir kere doğrudan konuşuyor olması, halk adamı görüntüsü vesaire bütün bunlar vardı. O milli görüş hareketi içerisinde herkese bir şekilde ulaşabilecek bir insan görüntüsü vermişti. Şimdi de Ekrem İmamoğlu'nun CHP içerisinden olmakla beraber CHP'den çok hoşlanmayan kesimlerin de pekala oy verebileceği bir belediye başkanı olarak kendini gösterdi. Burada Karadeniz'de olmasının özellikle altını çizmek istiyorum. Bunu bir kendimde Karadeniz'de olduğum için söylemiyorum başka bir şey kastediyorum Türkiye'de aslında e, siyasetin Türk siyasetinin e, profesyonel e, yerinde bir Karadeniz ağırlığı ağırlığı vardır baktığımız zaman hep bir Karadeniz ağırlığı özellikle Büyük şehirlerde hep vardır e, ve e, CHP bunu tam olarak yapamadı ve onun Karadenizlik'ten uzaklaşmasının bir e, olumsuz etkisi oldu. İmamoğlu şivesi de çalıyor. Bilerek mi yapıyor açıkçası çok emin değilim. Ama konuştuğu zaman Karadeniz'de olduğunu, e, Trabzon civarlarından olduğunu en azından anlayabiliyorsunuz. Bunun özellikle Erdoğan'ı ve ona destek verenleri rahatsız ettiği kanısındayım. Çünkü kendi tabanlarına çok kolay CHP'li birçok adayı ötekileştirebileceklerini düşünüyorlardı. Burada onu pek yapamadılar. Eee Muharrem Mince'de kısmen böyle oldu ama e, Ekrem Ekrem İmamoğlu'nda tam böyle